Delik talihsiz dalgıçları nasıl yuttu? Byford Dolphin kazası.
Norveç'te bulunan Bergen Norveç'te bulunan Bergen Üniversitesi Adli Tıp Bölümü morguna sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen üç gecesi üç erkek cesedi getirildi. Sadece üç gündür ölü olmalarına rağmen cesetler korkunç bir durumdaydı. Ayrıca hepsi bir saniyeden kısa bir süre içinde ölmüş, akıl almaz bir stresin izlerini taşıyorlardı. Organlarının alt kısımlarında kan birikmişti ve ana kan damarlarında ciddi kanama izleri vardı.
Suyun altında ya.
Akciğerleri ödemli sıvılarla doluydu ve kan damarlarındaki gaz birikimlerinin bir sonucu olarak her organda ciddi doku hasarı görülüyordu. Karaciğerleri büyümüş, mideleri sadece ileri çürümelerde görülen türden bir hasara uğramıştı. Kalpleri harabeye dönmüş, beyinleri ve omurilikleri de oldukça kötü durumdaydı. Kısacası bu adamlar herhangi bir ölüden daha ölülerdi. Bir de dördüncü kişi vardı. İlk üç adam laboratuvara metal sedyeler üzerinde getirilirken dördüncü adam dört büyük plastik torba içinde getirildi. Torbalar açıldığında ortaya çıkan şey bir insan değil, sanki bir zamanlar insan olabilecek eksik bir yapbozun parçaları gibiydi.
Ne diyorsun oğlum, çok korkunç la.
Her
O demek ki ilk basıncı yiyen kişi herhalde. Sutariko abone olmuş, hoş geldin.
biri hayatları boyunca sayısız otopsi yapmış olan bu tecrübeli doktorlar için bile önlerindeki duran ceset kalıntılarında son derece tedirgin edici bir şeyler vardı. En göze çarpan şey ise dördüncü kişinin kafasından ayrılan yüzüydü. Bir maske gibi masanın üzerinde duran yumuşak doku gözsüz bir şekilde yukarı bakıyordu.
Bildiğin adamın yüzü ayrılmış oğlum basınçtan.
Bu görüntüler doktorların tüylerini diken diken etti. Peki neler olmuştu? Bu adamlar kimdi ve ölümlerinden sorumlu olan şey neydi? Cevap neredeyse sorudan daha şok edici. Tüm bunlar sadece bir anlık hatanın sonucuydu. Tarihteki en acımasız ölümlerden biri olabilecek sadece sıfır nokta on iki saniye yani on iki salisede meydana gelen bir hata. Bu
on iki salise diyor la.
Norveçli sondaj kulesi Byford Dolphin'de çalışan dalgıçların akıl almaz ve bir o kadar da rahatsız edici hikayesi.
Bu bizim önceden izlediğimiz olayın farklı bir versiyonu değil mi? Buna benzer biz bir olay daha izlemiştik. Yine Mehmet Ali'de izlemiştik herhalde değil mi? O da dalgıçlıydı, hatırlıyorum.
Byford Dolphin bin dokuz yüz yetmiş dört yılında inşa edilen üç bin tonluk ağırlığı ve yüz kişilik mürettebata sahip bir Norveç petrol sondaj kulesiydi. Son teknoloji ekipmanlarla donatılmış olan platform altı bin yüz metre derinliğe kadar sondaj yapabiliyordu ve çoğu açık deniz petrol kulesi gibi son
Ya şöyle yeri görünce çok korkuyorum ya. Niyeyse bana böyle bir korku filmi havası veriyor. Altıma sıçarım burada ha. Harbiden altıma sıçarım. Gündüz falan yine hadi yine böyle bir yüzde yetmiş falan korkarsın ama gece şurayı düşünsene, bir deneyimlemek istiyorum ama değil mi? Çok korkunç ama şöyle bir üstüne beni bıraksalar, şöyle bir gece yarım saat falan uzaklara falan baksam yeter.
Yarım saatçik. Ondan sonra ben gideyim. Rast'taki oil yok abi, işte gerçek hali bu.
Son derece tehlikeli bir çalışma alanıydı. Girişte tüyler ürpertici kalıntılarını anlattığım dört dalgıç herhangi bir dalgıç değildi. Onlar petrol platformlarında çalışan doygunluk ya da diğer adıyla satürasyon dalgıçlarıydı. Bir dalgıç derine doğru indikçe etrafındaki suyun ağırlığı vücudundaki her hücreye basınç uygular. Artan basınç solunan havada bulunan nitrojen gazının kan dolaşımına ve dokulara karışmasına neden olur.
Oğlum biz Tuğkan abi işte bana dalmayı öğretiyordu. İşte o belli bir metre geçince kulaktan şey veriyorsun. Kaç metreye daldık hatırlamıyorum, söylemişimdir. Çok değil yani, ekipmansız. Orada bile hani o dört beş metreye falan inince o baskıyı hissetmeye başlıyorsun. Hafif hafif, çok hafif ama. Yani şimdi burada bu adamlar kaç metrelere dalıyorlar. Ekipmanlı ekipmanlı ama vücuda ne baskı yapıyordur, ne basınç yapıyordur. O kulaklar mulaklar zaten ekipmanlı ama yani hayal etmek anlamında anlatıyorum.
Ne kadar derine dalınır ve su altında ne kadar uzun süre kalınırsa kan dolaşımınızda o kadar fazla nitrojen çözülür. Sonunda bir dalgıcın vücudu çözünmüş nitrojenle doymuş hale gelir. İlginç bir şekilde doygunluk seviyesine ulaştığınızda su altında ne kadar uzun süre kalırsanız kalın vücudunuz daha fazla nitrojen ememez. Bu tıpkı bir süngerin doygunluk noktasına ulaşması gibidir. İşte doygunluk dalgıçları adını buradan alır. Doygunluk dalgıçları genellikle sondaj platformu inşaatları ve denizaltı boru hatlarındaki ekipmanlara bakım yapmak için üç yüz metre gibi büyük derinliklerde çalışırlar. Bu nedenle bu iş dünyanın en zorlu
üç yüz metre diyor la. üç yüz metre ne demek la?
işlerinden biridir. Bir dalgıç olarak derinlere inmek tehlikeli olsa da asıl zorluk yüzeye geri dönmektir. Buradaki sorun dalgıçların dalıştan sonra yüzeye çok hızlı dönmeye çalıştıklarında ortaya çıkar. Basınç altında bulunan gazlar anında kabarcıklar oluşturur ve genişler. Bunu bir şişe gazlı içeceği çalkalayıp kapağını açmak gibi düşünün. İşin püf noktası kapağı baloncuklar oluşmayacak kadar yavaş çevirmekte yatar. Vurgun olarak da bilinen dekompresyon hastalığına yakalandığınızda başınıza gelen şey budur. Dekompresyon kısaca su altındaki yüksek basınçlı bir yerden alçak basınçlı bir yere hızlıca geçilmesi nedeniyle vücutta gaz kabarcıklarının oluşmasıdır. Kan
Yavaş yavaş gitmek gerekiyor yani, değil mi? Yanlış anlamadım.
dolaşımında oluşan bu kabarcıklar normal kan akışını engelleyerek korkunç sonuçlar doğurur. Mide bulantısı, yoğun eklem ve kas ağrısı, kafa karışıklığı, hatta felç ve kalp krizi. Bu nedenle bu durum
Bayağı tehlikeli bir şey la bu. Hani ben de sanıyordum ki böyle hani gaz yapar, rahatsızlık yapar, işte üç beş gün sıkıntılar yaratır falan. Bu bayağı tehlikeli bir şeymiş lan.
dalışın en büyük zorluklarından biridir. En iyi çözüm dalgıçları kademeli olarak bir atmosfer basıncına alıştırmak için özel dekompresyon odalarına yerleştirmek ve zaman içinde vücuttan kontrollü bir nitrojen salınımına izin vermektir. İnilen her otuz metre için bir gün dekompresyon duraklaması yapmak gerekir. Ancak bu süreç özellikle verimliliği öncelik haline getiren petrol şirketleri için çok fazla zaman kaybıdır.
Yapmaz ki bunu abi. O adam paranın peşinde. İnsan canı insan canı önemli değildir ya. Yapar mı ya?
Normalde on gün yapması gerekiyorsa adam diyor lan beş gün yeter falan diyordur, salıyordur ya.
Petrol şirketleri dalgıçlara birkaç saatlik dalış çalışmasının ardından günlerce uyuyarak, haber okuyarak ya da televizyon seyrederek geçirecekleri bir zaman için ödeme yapmak istemezler. Bu duruma çözüm olarak bin dokuz yüz altmışlarda Amerikan donanmasının Sea Lab programı dalgıçların dayanma gücünü önemli ölçüde artıran akıllı bir doygunluk dalışı tekniğiyle imdada yetişti.
Ha.
Çözüm kısaca dalgıçları yedi yirmi dört aşırı basınç altında tutmaktı. Bu tekniğe göre dalgıçlar her dalıştan sonra dekompresyon yapmak yerine doygunluk odalarına girerler. Bunlar içinde yatak, yemek ve duş gibi yaşam gereksinimlerinin bulunduğu özel olarak tasarlanmış odalardır ve çalışılan sualtı alanıyla aşağı yukarı aynı basınca sahip olacak şekilde basınçlandırılırlar. İş zamanı geldiğinde mürettebat üyeleri sırayla altı ila sekiz saatlik vardiyalar yapacak şekilde basınçlı bir dalış çanıyla deniz tabanına iner. Bu bir çeşit sualtı asansörü gibidir. Çan yüzeyden hedef derinliğe belirli bir hızla inecek şekilde tasarlanmıştır. Bu da dalgıçların basınçtaki değişikliklere uyum sağlaması için zaman tanır.
Tabii ya, öyle bir şey olmasa patlar adamlar.
İş sahasına indikten sonra burada destek gemisine bağlıyken görevlerini yerine getirir ve vardiyaları bittikten sonra dalış çanıyla tekrar yüzeye çıkarılırlar. Daha sonra çan basınç altındaki doygunluk odalarına yanaştırılır ve ardından transfer işlemi gerçekleştirilir. Bu durumda petrol şirketleri dalgıçların ister
Ne zor bir meslekmiş lan. Harbi zor meslek. Bu arada bence de o problem o asansörde olacak ha.
çalışıyor, ister geçiş yapıyor ya da dinleniyor olsunlar, atmosfer basıncının her zaman aynı olduğu ortamda bulunmalarını sağlıyor. Ve iş durumuna göre dalgıçlar genellikle yirmi sekiz gün boyunca burada kalırlar. Bu da onların sık sık dekompresyona ihtiyaç duymadan uzun süreler boyunca çalışmasına olanak tanır. İş tamamen bittiğinde
Adamların ömrü burada geçiyor lan bildiğin.
dalgıçlar tek ve uzun bir dekompresyon sürecinden geçerler. Bu durum petrol şirketleri için oldukça avantajlı olsa da dalgıçlar için bir takım zorlukları vardı. Monotonluk ve can sıkıntısının yanı sıra doygunluk halindeyken içerisinde oksijen ve helyum bulunan heliox adındaki özel karışımı solumak özellikle helyum nedeniyle tüm vücutlarında titremeye neden olur.
Psikolojik olarak zorlar lan.
Ve neredeyse sürekli ölüm riskinin yanı sıra zorlu derinliklere uzun süre maruz kalmaktan kaynaklanabilecek bir dizi tıbbi komplikasyonlar vardı. Bu riskleri en aza indirmek için zorunlu dalış sürelerinden zorunlu izne kadar bir dizi katı düzenleme uygulanmaktadır. Bu riskler bir araya geldiğinde doygunluk dalışının dünyadaki en uzmanlaşmış işlerden biri haline gelmesine neden olur. Bununla birlikte doygunluk dalışı hiç olmadığı kadar güvenli olsa da tek bir yanlış hareketin sonuçları ölümcüldür. Ek olarak heliox gazının istenmeyen bir yan etkisi de oldukça kalın bir sese sahip bir adamın sesinin Donald Duck gibi çıkmasına neden
Ay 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 ay. <laughs> Bu işte bizim şey değil mi? Helyum çekiyoruz ya, onun daha kuvvetli hali herhalde.
olmasıdır. Dalgıçlar aileleriyle telefon görüşmesi yaptıklarında ördek
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
gibi
Düşünsene harbi adam ailesiyle ciddi bir şey konuşacak. Çocuğu hazırlayacak.
Bak oğlum, o sınavlara çalış, ben burada ne eziyet çekiyorum.
ses çıkardıkları için oldukça şaşırtıcı ve komik durumlar ortaya çıkar.
<laughs>
Düşünün
Eşşoğlu eşeğin bebesi. Derslerine çalış.
ki inşaat işi yapıyorsunuz. Kaynak, cıvatalama, kesme gibi karada dahi zor bir iş olabilecek türden şeyler. Bunu bir de suyun içinde, hantal bir iş kıyafeti içerisinde ve güneşin ulaşamayacağı kadar düşük derinliklerde tamamen karanlıkta yapıyorsunuz.
Ve daha tehlikeli basınç masınç aktarımlar.
Tüm bu süreç boyunca devasa kabloları arkanızda sürüklüyorsunuz ve deniz tabanı sürekli olarak etrafınızda kir ve çamur saçıyor. Bu nedenle görüş mesafesi sıfırdan az. Ancak bu işin belki de en zorlu kısmı tüm bunları yaparken yirmi sekiz gün boyunca küçük bir odada yaşamak zorunda olmanız. Sonuç olarak doygunluk dalışı oldukça tehlikeli, yalnız ve rahatsız edicidir.
Tabii ya.
Ancak dalgıçlar bu riskli çalışmaları karşılığında cömertçe ödüllendirilirler. Günümüzde ayda otuz bin ila kırk beş bin dolar para kazanırlar. Ancak birazdan anlatacaklarım böyle bir işin risk almaya değip değmeyeceği konusunda hesaplarınızı değiştirebilir.
Maaşları ne kadar işte? kırk k dolar diyorlar aylık. kırk, elli, otuz beş.
Olayın mantığını kısaca bu şekilde anlattıktan sonra gelelim olay gününe. beş Kasım bin dokuz yüz seksen üç Cumartesi günü Byford Dolphin petrol platformunda çalışan dört dalgıç Edwin Cavert, Roy Lucas, Björn Bergersen ve Truls Hellevik sondaj kulesinin derinliklerinde bakım çalışması yapmakla görevlendirildi. Dalgıçlar su altında işlerini yaparken su üstünde onları destekleyen oldukça kalabalık bir ekip bulunmaktaydı. Onlara bu ekipten William Clement ve Martin Sanders adında iki dalış görevlisi eşlik ediyordu.
Okey.
Sabah saat dört civarı iki dalgıç Edwin ve Roy dalış odasında dinlenirken diğer iki dalgıç Björn ve Truls normale göre birkaç saat fazla süren vardiyalarından dönüyorlardı.
Okey.
Dalış çanı William ve Martin tarafından sudan çıkarıldı ve yaşam odalarına yanaştırıldı. Björn ve Truls kısa bir borudan geçerek odaya girdiler. Björn odaya giren ilk kişiydi ve odanın diğer tarafında dururken Truls kapağı kapatmaya çalışıyordu. Bu
Kesin burada bir şey olacak arkadaşlar. Kesin burada bir şey olacak.
onların her gün yaptıkları bir şeydi. Normal şartlar altında oda kapısı güvenli bir şekilde kapatılana kadar dalış çanı yaşam odasından ayrılmazdı. Ama bugün bir şeyler ters gitti. İletişim sorunu mu yoksa yorgunluk veya bitkinlikten kaynaklanan bir hata mı bilmiyoruz. Ancak kapak tam kapanmadan önce William beklenmedik bir şekilde dalış çanı kelepçesini serbest bıraktı. Yani dalış çanı kapı tamamen kapanmadan çok erken serbest bırakıldı. Bu da mürettebatın yaşadığı alanın bir anda dokuz atmosfer basıncından yüzeydeki normal hava basıncı olan bir atmosfere düşmesine neden oldu.
Bir anda bam diye he?
Anlayacağınız basınç saniyeden daha kısa bir süre içerisinde resmen odadan dışarı fırladı. Bu durumda olanlar
Vakum gibi çekecek o zaman.
Ani ve korkunçtu. Basıncın bu kadar hızlı ve ani düşmesi patlayıcı dekompresyon olarak adlandırılan bir olaya neden oldu. Bu durumda hava akımı dalış çanını uçurdu ve çan adamlara öyle bir kuvvetle çarptı ki William anında öldü. William'ın ölüm şekli muhtemelen o gün yaşanan en iyi ölümlerden biriydi. O gün ona yardım eden ikinci dalgıç Martin hayatta kalmayı başardı ama ciddi yaralanmalar aldı. Bunların arasında sırt ve boyun kırıkları da vardı. O gün hayatta kalan tek kişi oydu. İçerideki dört dalgıcın kaderi ise çok daha kötüydü. Basınç farkı sonucu odanın içindeki dalgıçlardan Edwin, Roy ve Björn'ün kanlarındaki nitrojen devasa gaz kabarcıklarına dönüşerek onları içeriden canlı canlı kaynattı. Bu durumda kan dolaşımları imkansız hale geldi ve her biri çok hızlı ama korkunç bir şekilde öldüler. Daha sonra atar damarlarında, toplar damarlarında, kalplerinde ve karaciğerlerinde yağ birikip katılaştı ve vücutları odanın her tarafına dağıldı. Odadaki dördüncü dalgıç ise en korkunç ölümü yaşadı. Truls felaket anında ne yazık ki kısmen açık olan oda kapısının hemen yanında duruyordu. Odanın içindeki basınç çıkışa doğru hareket ettiğinde Truls da onunla birlikte hareket etti.
Çekecek abi bakım gibi.
Ve talihsiz bedeni sadece sıfır nokta on iki saniye içinde yirmi beş tonluk bir kuvvetle altmış santimetre
yirmi beş tonluk kuvvet diyor oğlum.
uzunluğunda hilal şeklindeki oldukça dar bir açıklıktan dışarı çekildi.
Adam buradan tüm vücuduyla salise içinde ha. on salise. Ciu diye yirmi beş ton kuvvetli.
Bu durum bedeninin parçalanmasına, göğüs ve karın bölgesindeki iç organların dışarı fırlayıp kapsülün etrafına dağılmasına, bazı parçalarının ise on metre ötede bulunmasına neden oldu. Tüm kalıntıları toplamak için dört ceset torbası gerekti ve araştırmacılar bu torbaların onun tamamı olduğuna inanmadılar. Otopsi raporunda belirtilenlere göre uzun sarı saçlı kafa derisi mevcuttu. Ancak kafatasının üst kısmı ve beyni kayıptı. Ayrıca yüzünün yumuşak dokuları kemiklerden tamamen ayrılmış halde bulundu. Pek çok parçası eksikti ya da tamamen parçalanmış ve yok olmuştu.
Bence bir şey hissetmemişlerdir ya. on iki salise hissedemeden bence ölmüştür herhalde. Ne bileyim.
Sol üst kol omuz ekleminin hemen altında vücuttan ayrılmış, sağ üst kol ise parçalara ayrılsa da hala vücuda bağlıydı.
İnşallah hissetmemişlerdir.
Her iki elde alt kollardan ayrılmıştı. Sağ uyluk, bacak ve ayak kayıptı ancak diz eklemi bulunmuştu. Sol uyluk kalça kemiğinin hemen altında leğen kemiğinden ayrılmıştı. Leğen kemiği de üç parçaya bölünmüş ve bu parçalardan birine ince bağırsağın küçük bir bölümü dolanmıştı. Penis mevcuttu ancak içe doğru kıvrılmıştı. Soluk borusu ve ince bağırsağın bir parçası dışında tüm organları, omurgası ve kaburgalarının çoğu dışarı fırlamıştı.
Bildiğin yok olmuş oğlum adam ya.
Karaciğeri ise güvertede bir yerde bulundu. Tek parça halinde sanki muntazam bir şekilde vücuttan ayrılmış gibiydi. Diğer üç dalgıcın kalp odacıklarında ve kalbin etrafındaki büyük damarlarda büyük miktarlarda serbest yağ bulundu. Bu yağ gaz kabarcıklarıyla karışmıştı ve tavada cızırdayan tereyağına benziyordu.
Ne diyorsun oğlum sen na?
Şeklinde açıklanan otopsi raporuna eşlik eden bu görüntüler gerçekten dehşet verici. Dalgıçların ölümü tarihteki en korkunç ölümlerden biri olarak kabul edilmektedir. Olayın hızı nedeniyle hepsi anında ve acısız bir şekilde ölürken geride kalan manzara korkunçtu.
Hissetmemişler.
Aileler ve hükümet yaşananlara yanıt aradığında Byford Dolphin'i işleten şirket kelepçeyi yanlış zamanda açarak hem kendi hem de diğer dalgıçların hayatına son verdiği iddiasıyla William'ı suçluyordu. William kendini savunmak için artık hayatta olmayan biri olarak kazanın sorumlusu olmak için uygun bir kurbandı. Ona karşı o kadar çok nefret vardı ki eşi Ruth bulunduğu şehirden taşınmak zorunda kaldı. Ancak olaydan tam yirmi beş yıl sonra Norveç hükümet
Abi eşinin ne suçu var oğlum? Ya insanlar bazen harbiden kime nasıl nereden tepki vereceğini bilmiyor. Eşinin ne suçu var oğlum?
yetkilileri kazanın sorumluluğunu kabul etti ve kazanın sebebinin basit bir insan hatası değil hatalı ekipman olduğunu söyledi.
Hı.
Mürettebatın operasyon sırasında kullandığı ekipmanların bin dokuz yüz yetmiş beş model olduğunu ve modern emniyet özelliklerine sahip olmadığını belirtmek önemli.
Baba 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 baba.
Eksik olan önemli özelliklerden biri
Evet yani bu, diyecek ki abicim bu buradan ayrılamaz. Burası kapanmadıkça. Bunun önlemini alabilir abi oradaki ekipmanlarla.
William'ın dalış çanı hala basınç altındayken kapıyı açmasını engelleyecek olan kilitleme mekanizmasıydı.
Kilitleme mekanizması aynen öyle.
Olay meydana gelmeden önce neredeyse on yıllık olan sistemde dıştan takmalı basınç göstergeleri, kilitleme mekanizması ya da arıza emniyetli bir kapak bulunmamaktaydı. Bunların hepsi meydana gelen patlayıcı dekompresyon olayının önlenmesini sağlayabilirdi. Yani daha güvenli ekipmanlar kullanılabilirdi. Bunun üzerine yetkililer kilitleme mekanizmalarının zorunlu hale getirilmesi amacıyla Norveç yönetmeliklerini revize ettiler. Nihai kararın ardından mağdurların aileleri nihayet kaybettikleri yakınları için geç de olsa adaleti sağlamış oldular. Daha sonra ailelere tazminat ödendi. Para kaybettikleri yakınlarını geri getiremeyecek olsa da en azından ilgili kuruluşlar sonunda sorumluluk aldılar.
Ne kadar vermişler?
William'ın eşi Ruth da nihayet bir nebze de olsa haklı çıkmanın verdiği rahatlıkla şehrine, evine geri dönebildi.
Yazık kadın oğlum ya.
Byford Dolphin petrol platformu ise iki bin on altı yılına kadar kullanıldı. Uluslararası toplum Byford Dolphin olayında yaşananlar karşısında öylesine dehşete düşmüştür ki, daha sonra Norveç'teki petrol sondajlarında gelişmiş risk değerlendirme prosedürleri ve hiperbarik can kurtaran botlarının uygulanması da dahil olmak üzere daha sıkı güvenlik düzenlemeleri yürürlüğe kondu.
Abi bir zahmet ya. Bu kadar iş yapılıyor. Oradan o kadar para kazanılıyor. Bir şey yapılıyor. Oradaki en kilit görevi yapan adamların eee, hayatına şey yapılmıyor. Ne oluyor ya yine?
Ya ne H G'si arkadaşlar, bot ya. <clears throat> Ha ne diyorduk? Yani böyle bir olayda bile o kadar para kazanılıyor, şey yapılıyor. İnsan hayatına hiç önem verilmiyor ya.
Acil durum tahliye gemileri dalgıçların tehlikeye girmiş bir basınç düşürme odasından kendilerini daha fazla tehlikeye atmadan kaçmalarına yardımcı olmak için özel olarak tasarlanmıştır. Sıradan bir iş günü olarak başlayan olay denizcilik tarihinin en ürkütücü hikayelerinden biri haline geldi.
Çok korkunç bir olayla düşünsene oğlum, yirmi beş ton bir anda laps diye vuruyor adamlara ya.
Bu
Adam on iki salisede yok oluyor oğlum.
trajik olay tarihteki en iyi bilinen ve en feci dekompresyon kazalarından biridir. Byford Dolphin felaketi ticari dalış endüstrisi için bir uyarı niteliğindeydi ve başka hiç kimsenin böyle korkunç bir kaderle karşılaşmamasını sağlamak için daha sıkı güvenlik önlemleri alındı. Günümüzde satürasyon dalgıçlarının yaptığı işler hayli riskli ve hassas işlerdir. Gelişen teknolojiyle birlikte su altında insandan daha dayanıklı robotik dalış ekipmanlarının var olduğu bilinen bir gerçektir. Ancak bu aletlerin henüz hiçbiri dalgıçların yapabildiği kadar hassas ve esnek manevralar yapabilme kabiliyetine sahip değildir.
Bir hata yapsa ne olur la?
Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz
Nereden bilebilirlerdi ki ya? Nasıl bilebilirlerdi ya şimdi? Onu yapan adam bilmiyor mu orada eğer basınç kaybı olmadan o çıkarsa bir sıkıntı olabilir abi. İnsan bu hata yapabilir. Emniyet önlemini almak gerekir. İşte oraya bir kilit mekanizması yapılır. O kapak açılmadan, içeriden onay gelmeden o yapılmaz falan.